Merhabalar. Yine üyelerimin benden istediği bir örneği anlatacağım size. Bu örneği hem büyüklerde hem küçüklerde kullanabilirsiniz. Hatta bebek battaniyesi de düşünebilirsiniz daha kalın bir iple. Bana yelek örneği olarak geldi. Tabi tercih sizin. İstediğiniz şekilde uyarlayabilirsiniz. Ben yapımını anlatayım şimdi sizlere. Örneğimiz bu şekilde. Ben küçük bir deneme yaptım. Örnek 11 ilmekten oluşuyor. Arasında ben 2 ters ilmek kullandım ama isterseniz ara modelle de eşleştirebilirsiniz. Yapımını anlatayım ben şimdi sizlere. Ben ilmeğimi attım. Bir sıra tersinden geldim. Şimdi ön yüzdeyiz. Lastiksiz başlamaya uygun bir örnek. Onun için direkt örneğe başlıyorum ben. İlk kenar ilmeği olarak 4 ilmek ters alıyorum. Şimdi örneğin anlatımına başlıyorum. Bir artırıyoruz. Bir düz ilmekte kesiyoruz sola doğru. İpimi öne aldım. 3 ters örüyoruz. Bir düz, 3 ters, bir sağ kes yapıyoruz. Bir artırıyorum ve 4 kenar ilmeği ters olarak örüyoruz. Arka sırada bir özellik yok. Tersi ters, düzü düz yapacağız. İlk 4 kenar ilmeğini ben alıyorum. Örnek kısmını anlatıyorum şimdi. 2 ters, 3 düz, 1 ters, 3 düz, 2 ters. Yine örnek yanına geldiği için kenarı 2 düz yapıyorum. Kenar düzgün dursun diye de 2 haroşa yapıyoruz. Yine ilk 4 ilmeği ters olarak alıyorum ön yüzde. Örneği anlatıyorum. Bir artırıyorum.
Bir düz, ikinciyi sola kes yaparak alıyorum. 2 ters, bir düz, 2 ters. İpimi arkaya aldım. Bir sağ kes yapıyorum. Bir düz ve artırıyorum. 4 kenar ilmeği. Arka sırada tersi ters, düzü düz öreceğiz yine. Evet. 3 ters oldu. Artırdığım ilmekleri ters örüyorum yani. 2 düz, 1 ters, 2 düz, 3 ters ve kenar ilmekleri. Örneğin ön yüzde 3. sırasındayız. 4 kenar ilmeğini alıyorum. Bir artırıyorum. 2 düz, bir sola kes, bir ters, bir düz, bir ters, bir sağ kes, 2 düz ve yine bir artırıyorum. 4 kenar ilmeği. Artık ilmekler belli olmaya başladı. Tersler, düzler belli. Ters ters, düzü düz örüyoruz. 4 ters, bir düz, bir ters, bir düz, 4 ters ve 4 kenar ilmeği. Şöyle bir görüntü oluyor bakın. Ortayı kapatıyoruz. 4 kenar ilmeğini alıyorum. Bir artırıyorum. 3 düz, bir sola kes, bir düz, bir sağ kes, 3 düz, bir artırıyorum. Ve 4 kenar ilmeği.
Şimdi örnekte bütün ilmekler ters örülecek. Hepsi ters. 11 ilmek. Evet. Örneğin ön yüzde son sırasındayız. 4 kenar ilmeğini alıyorum. Bir artırdım. 4 düz. Burada tersler kalmadı. Bakın ortadaki ilmekte üçlü kesme yapacağız. Şu şekilde yapıyorduk. Daha önceki videolardan izlemişsiniz. Şu şekilde bir kesme yapıyoruz. Yine 4 düz. Bir artırıyorum. 4 kenar ilmeği. Bu işlemi yaptıktan sonra arka sırada fıstık yapacağız. Yine 4 kenar ilmeğini alıyorum. 5 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu bizim orta ilmeğimiz. Ortada az önce üçlü kesme yaptığımız orta ilmeğimiz. Tığ alıyorum elime. Bu ilmeğin içinden fıstık yapacağım şimdi. Bu ilmeğin içinden giriyoruz. Buraya fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. İlmeği bıraktım. Fıstığı kapatıyorum. Ve bu ilmeği geri şişime takıyorum. Örgüme devam ediyorum. 5 ters örüyorum. Örneğimiz bu şekilde. Ben ikinci örneği de yapacağım size. Daha anlaşılır olması için. Tekrar örneğe başlıyoruz. 4 kenar ilmeğini aldım. Örneğe ilk başladığımızdaki gibi başlıyoruz. Bir artırıyorum. Bir sola kes yapıyorum. 3 ters. 1, 2, 3. Bir düz. Yani bu fıstık ilmeği düz örüyoruz. 3 ters. 1, 2, 3. Bir sağ kes yapıyorum.
Bir artırıyorum. 4 kenar ilmeği. 2 ters, 3 düz, 1 ters, 3 düz, 2 ters ve 4 kenar ilmeği. 4 kenar ilmeğini alıyorum. Bir artırıyorum. Bir düz, bir sola kes, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir sağ kes, bir düz ve artırıyorum. 4 kenar ilmeği. Örneğin tekrarı olduğu için artık sayı vermeyeceğim. Takip edebilirsiniz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. İlmekler artık belli. Bakın şu şekilde ortayı kapatıyoruz. Evet. Bir artırıyorum. 2 düz, bir sola kes, bir ters, bir düz, bir ters, bir sağ kes, 2 düz ve artırıyorum.
Artırıyorum. 3 düz, bir sola kes, bir düz, bir sağ kes, 3 düz ve bir artırıyorum. Bu sırada hepsi arka yüzde ters olarak örülecek. Burası örneğinizin kontrol noktası olsun. Ben genelde öyle yapıyorum. Bazen artırmayı kesmeyi unutmuş olabiliyoruz. Burada ilmek sayımızın 11 olduğuna dikkat edin. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ve kenar ilmeklerim. Bir kez daha fıstık yapıp videoyu kapatacağım. 4 kenar ilmeğini aldık. Bir artırıyorum. 4 düz. 1, 2, 3, 4. Şimdi üçünü bir keseceğim. Bu kesme işlemini ikinci ilmekten alıp ters çeviriyorum. Ortadaki ilmek öne gelsin istiyorum. Çünkü düzgün bir kesim olması için şu şekilde düzgün bir görüntü olması için. Yine 4 düz örüyoruz. Bir artırıyorum. Bu üçlü kesme işlemini yapınca arka sırada fıstık yapıyoruz. Ve örneğimizin son sırası olmuş oluyor. Tekrar anlatayım fıstığı da. Kenar ilmeklerini aldık. 5 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6. ilmekten, yani kesim yaptığımız, üçlü kesim yaptığımız ilmekten fıstık yapacağız. Şu şekilde ilmeğin içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlmeği bırakıyorum. Fıstığı kapatıyoruz. Ve şişime geri takıyorum o ilmeği. Örgüme devam ediyorum. 5 ters ve kenar ilmekleri. Örnek çok basit. Ancak işte fıstık yapımında tığ kullandığımız için belki biraz o anlamda zor gelebilir. Ama değilse örnek çok güzel. Bu şekilde. Ben çok beğendim. Ama dediğim gibi tığ kullanmayı çok sevmiyorum. Onun için bana fıstıklı kısmı biraz zahmetli geldi. Eminim sizler daha kolay yapacaksınızdır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.